Cümleten selamünaleyküm arkadaşlar. Şimdi demonteli olan bir ürünümüzün kurulum videosunu anlatacağım. Daha öncesinden sağ ve sol parçası telli yapmıştık. Bunu müşterimiz tavuk kümesi olarak kullanacak. İspenç veya diğer ırklar için gayet kullanışıma uygun. Arkadaşlar tüm illere demonteli sistem şeklinde gönderim sağlıyoruz. Eğer böyle bir kafes alırsanız veya kendiniz yaparsanız bunu müşterimiz için de genel olarak nasıl kurulacak dahil video şeklinde çekiyoruz. Arkadaşlar sağ ve sol parçası kapalıdır. Orta tarafında tel havalandırması var. Önden arkaya mesela yağmur emni. Bunun ölçüsü arkadaşlar 2'ye 100 pardon 2'ye 120'ye 100 diye geçiyor arkadaşlar. Ama kümesin tam ebatı arkadaşlar çatı kısmından ölçülür. Sorunsuz bir şekilde Türkiye genelinde gönderim sağlıyoruz. Bilginiz olsun. Senin iki katı mıydı? <laughs> Senin iki katı. Gel şuradan tut istersen. Dostlar sizlere en basit sistemi anlatıyoruz. Ben sadece ikişer adet vidayla ürün nasıl ayakta duracak onu anlatacağım. Bu arada kullanılan malzeme de 10 milim ön tarafa vur biraz. Ön tarafa biraz vur. Tamam. 10 milim kontrplaktan yapılmaktadır arkadaşlar. Gayet güzel ve kaliteli bir güvercin veya tavuk kümesidir. Sorunsuz bir şekilde Türkiye'nin elinde gönderip sağlıyoruz. Bu arada arkadaşlar önden mesela ön tarafı 120 santimken arka tarafı 100, 110 santim arkadaşlar. Önden arkaya bir yağmur eğim payı vardır. Bilginiz olsun. Bir adet daha bir daha. Geç geç abi. Sen geç abi, geç, bir şey olmaz. Dostlar şimdi kümesin sağ ve sol tarafını yaptığımızda şu ise arkadaşlar orta kısmına geliyor. Özür dilerim. Arka kısmına geliyor. Ama iç kısmına gelecek arkadaşlar. Mesela kurulum daha basit olsun diye. Şu şekilde arkadaşlar buradan da bir adet vidasını attığımızda dört dörtlük bir kümes oluyor arkadaşlar. Bu arada arkadaşlar daha öncesinden mavi branda çekiyorduk. Ha, bu branda bir kümesi ortalama 3 yıl 4 yıl götürür. Onun haricinde tekrardan bir şey olduğunda sizler de brandasını değiştirebilirsiniz. Arkadaşlar biz kendimiz bu işi ortalama 3 yıldan fazla da bu iş sektörün içerisindeyiz. Sizler için daha kurumsallaşması olması için arkadaşlar güven açısından çoğu müşterimiz soruyor mesela. Güvenen var, güvenmeyen var. Mesela şahsen bu kafesi benden sipariş eden abi toplamda şu ana kadar benden 4 sefer mi 3 sefer alışveriş yaptı bununla beraber. Arkadaşlar biz güvenin tek adresiyiz. Sorunsuz bir şekilde Türkiye'ye gönderim sağlıyoruz. Dostlar her neyse bakın size bahsettim. Ön tarafını mesela dıştan vuruyor, arka tarafını da içten vuruyor. Onun haricinde arkadaşlar paketin içerisinde toplamda 4 adet çıtası olacak. Onları da hemen keselim.
Şimdi bakın içerisinde 4 adet mesela şu şekil çıtası bulunmaktadır. Şimdi bu çıtalar neye yarayacak? Alt ve üst tarafında çatı esnemesini veya desteğini sağlaması için, çünkü kontrplak 1 milim yani 10 milim 1 milim kontrplak olduğu için arkadaşlar desteği daha kuvvetli olması lazım. Çünkü üst çatısını yapınca örnek verin bu şekilde yaptınız. Aynı şekilde alt tarafa da çıtayı koydunuz ve karşısına da yaptıktan sonra arkadaşlar gayet güzel ve kaliteli bir şeklinde. Şimdi arkadaşlar çoğu müşterimiz soruyor kümesin alt tarafı yok mu diye soruyor. Arkadaşlar alt tarafı olmadan kümes olmaz. Alt tarafına da şu şekilde arkadaşlar boylamasına 8 milim, 10 milim, 6 milim şeklinde arkadaşlar kontrplak attım. Gayet sağlıklı ve güzeldir. Mustafa bir dakika gelsin abi. Mesela örnek vereyim, kümesi yaptınız. Gel abi şu karşısına tut abi, üstüne koyalım. Tamam dostlar, yaptınız şu şekil terazisini aldınız. Mesela kümesin terazisi arkadaşlar üstüne göre ön tarafında hafif bir çıkıntısı var arkadaşlar, bilginiz olsun. Yani şu şekilde mesela ayarladınız. Onun haricinde dostlar sonrasında şu şekil çatısını ayarladık. Peki mesela şu şekilde çatısını ayarladınız diyelim. Mesela şuradan mesela üst üstüne ekleyebilirsiniz. Şuradan mesela sağdan soldan yağmur eğimi verdiniz. Gayet kaliteli ve güzel bir kümes oldu. Sorunsuz bir şekilde Türkiye'nin her yerine gönderim sağlıyoruz. Bir insan rahatlıkla içerisine gidip ne bileyim sağlayabilir. Sorunsuz bir şekilde Türkiye'nin eline gönderim sağlıyoruz. Adresimiz Gaziantep. Yeni sahibine de tekrardan hayırlı olsun. Bu ürün de demonte şeklinde paketleyip yurt dışına gidecek. Arkadaşlar biz de mesela örnek veriyorum. Paketlerimiz şu şekil olur. Sorunsuz bir şekilde bu şekilde Türkiye'nin eline gönderip sağlıyoruz. Yeni sahibine tekrardan hayırlı olsun.